Ersin Outdoor'dan herkese merhabalar. Bugün sizlerle Freecamp Mainer Alüminyum Kampeti inceleyeceğiz. Kampetin kapalı hali bu şekilde beş buçuk kilogram yaklaşık. Ee, kapalı halinin boyu yetmiş yedi santim, otuz santime on altı santim. Kampetin kılıfı ve kendisi Oxford kumaştır. Gayet sağlam. Çok pratik bir kampet bu. Bu şekilde İttirmeniz yetiyor. Açılıyor. Yerden yüksekliği kırk iki santim. Uzunluğu iki yüz beş. E, enine de yaklaşık yetmiş dört santim bir boyu var. Toplanması da çok basit. Bu şekilde direkt toplanıyor. Paketleyebilirsiniz. Ayrıca e, parça parça açmanıza, parça parça kapatmanıza gerek yok diğer kampetler gibi. Yanında da yatarken telefonunuzu, diğer eşyalarınızı koyabileceğiniz, cüzdanınızı koyabileceğiniz bir file cebi var. Ayrıca altta e, kayışları var. Şöyle çapraz şekilde geliyor her yerinde. O da sizi daha stabil, güç, e, kuvvetinizi, e, ağırlığınızı yayıyor. Çok sağlam bir kampet. Bu ürünümüze ersin outdoor nokta com'dan e, kampanyanın fiyatıyla ulaşabilirsiniz. Şiddetle önerdiğimiz ürünlerden birisi de bu. Hepinize iyi günler dilerim. Bizi takip etmeye devam edin.